Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum ve size köyden merhaba demek istedim. Şimdi geldik, böyle teyzemin bahçesine doğru yürüyoruz. Size şöyle çevreyi çekeyim istedim. Su kanalı tabi boş. Böyle. Bakayım. Ay arkadaşlar, domates var. Şöyle teyzemin biberleri var. Bunları da çekeyim size. Patlıcanları var. Şunu alır mısın canım?
Sen kendin onu al, koparıyorum.
Sen al. Video dönüyor, sen al. Evet, bugünün mahsulleri bunlar arkadaşlar. Şuna biz acur diyoruz, zaten biliyorsunuzdur. Burada da kabak var arkadaşlar. Ay çok tatlı. Bayağıdır köy vlogu da çekmiyordum. İyi oldu, özlemişizdir hep birlikte. Şöyle gezelim. Ayağıma diken battı yalnız. Her patlıcanları gördüm. Biz de şeyden topluyoruz, Ayaş'tan. Patlıcanları falan bir gör. Bir güzel, bir güzel. Beni kovalıyor.